Günaydın arkadaşlar.
Sarı kanadı kapmışsın.
Siftahı yaptık.
Ben söylemedim.
<laughs> Ya ama ben yakaladım seni.
Ben gizli gizli çektim.
<laughs>
Emrah, selam olsun.
Oo Volkan abi.
Ben Mars'ı kestim. İlk atma çektim balığımı. Elini vicdanına koy, elini vicdanına koy. Yandık evladım, yandık. Aynen aynen doğru.
Amanın diyorum sana, sen dinle, senden öğrendik biz bu işleri.
Kardeşim bak rapa... Aa!
Abicim bu alacak diyorum.
Tamam.
Eee.
Standartlara uymadığı için ne yapıyoruz? Yapıyoruz.
Büyü de gel diyoruz. Hadi dadaşım, hadi dadaşım. Ay be, ne de yakışıyor şu Gazi abimize be.
E, tuttuğunuz kova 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 balıklar boşanma sebebi olacak İstanbul'da. İstanbul'da bak bak başladı beyler diye. Kim bağırıyor oradan? Ya çekim esnasındayız. Başla. Alo. A- ağız tadıyla çekim yapamıyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Eyvallah. Bay bay. Görüşürüz.